Kripto Kazanalım kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Ripple kazanabileceğiniz bir musluk sistemi tanıtacağım. Ee, sistem arkadaşlar ExpressCrypto cüzdanınıza ödeme yapıyor. Bilginiz olsun. Hemen size kısa sistemi tanıtayım. Arkadaşlar ExpressCrypto cüzdanınıza giriyorsunuz. Buradaki Express Crypto'daki I D'nizi kopyalıyorsunuz. Sonra buraya yapıştırıyorsunuz. Login diyorsunuz. Arkadaşlar buradan ekstradan yapmak isterseniz burada bakın shortlistler var. Mesela bu shortlist yaparsanız ekstradan size e, yüz otuz yedi bin e, satoshi veriyormuş. Alttakini yaparsanız e, dört milyon yüz yirmi sekiz bin satoshi veriyormuş. Bunları da yapar arkadaşlar daha fazla kazanç sağlayabilirsiniz. Ben sizin vaktinizi almamak için direkt bunlarla uğraşmayacağım. Buradan Continue'ya tıklıyorsunuz. Kelimeleri sırası eşleştiriyoruz. Driver, pilot, nurse, dentist dedik. Burada captcha hemen çözüyoruz. Ne demiş? Kamyonları işaretleyin demiş. İşaretleyelim. Verify dedik arkadaşlar. Bakın hesabımıza gönderilmiştir diyor. E, dört yüz on iki kırk bir bin satoshi. Hemen bakalım, bakın sayfamızı indirdik Express Crypto'da. Bakın arkadaşlar direkt gelmiş gördüğünüz gibi. E, sistem ödemesini yapıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi e, sistemi her beş dakikada bir arkadaşlar kullanabilirsiniz. Ripple kazanabilirsiniz. E, sistemin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Direkt sistem oradan ücretsiz ve reklamsız bir şekilde ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu tarz sistemlerin devamı gelecek. Takipte kalın. E, videolar işinize yarıyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.